Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün videomuzun konusu elimizde bir amfi devresi var. Bunu AliExpress'ten aldım. Gördüğünüz bu amfi devresi. İsmi de şöyle. TDA 7492P 50x50 wattlık. İki ses çıkışı var. 50 wattlık. 4.0 Bluetooth var bunda. Gördüğünüz gibi kasalı. AUX girişi de var. Burada AUX girişi de var. Arkadaşlar bu amfi devresiyle burada gördüğünüz gibi iki tane hoparlör var. Bunların kasaya yerleştireceğiz. Şimdi videomuza başlayalım. Kolay gelsin bize. Burada cıvatalarımızı yerleştirelim. Ben daha önceden delikleri açmıştım. Tamam. Burada da iki tane var.
Arkadaşlar bu hoparlörleri bizim bodrumda duruyordu. Aşağıda çok tozluydular. Orada gözüme çarptı. Baktım, dedim ki bunlarla ne yapabilirim? Değerlendirmek için böyle bir video yapmaya karar verdim. Gördüğünüz gibi bunları sıkıştırdım, vidaladım. Bir de burada klemens var. Bu ikisini iki tane hoparlörden gelen artı eksi kablolarını bu artı eksi kablosunu şuraya, bunun da artı kablosunu yine şuraya koydum. Yani artılar bir tarafa, eksiler bir tarafa yerleştirdim. Tamam, bunları da hallettim. Şimdi buradaki parçayı şuraya koyuyoruz. Bu zaten bunun. Ve şuradaki bunun kasası bu. Bu kasa da bayağı kötüydü durumu. Bunda da iyileştirme yaptık. Bunu da böyle koyacağız. Böyle oturdu mu? İnşallah oturmuştur. Evet.
Şimdi böyle koysak daha iyi olacak gibi. Şöyle. Şimdi daha iyi oturdu. Şimdi buradaki civataları arkadaşlar burada yerleri var. Bunları delik açmıştım. Bu kasa boştu zaten. Bu kasayı böyle değerlendirmek istedim. Yani iki tane hoparlörü. Bunlar arkadaşlar bayağı güçlü hoparlörler. Ve şurada var.
Premiumbeat.com.
Tamam. Bir de burada var.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Arkadaşlar bir tanesi de burada.
Premiumbeat.com.
Tamam arkadaşlar, bunu hallettik. Şimdi bunun bağlantılarını yapmamız gerekiyor.
Premiumbeat.com.
Arkadaşlar bunu şöyle gördüğünüz gibi
Premiumbeat.com.
kaldıralım.
Hoparlörlerde şöyle bir şey var. Burada tweeter'ı var. Buna birleşik olarak kendi orijinal tweeter'ı gördüğünüz gibi üzerinde. Altta da normal hoparlör. Bu hem tweeter olması ayrıyetten bir tweeter almama gerek kalmadı. Bayağı güçlü bir hoparlöre benziyor ikisi de. Şimdi bağlantılarını yapalım.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Arkadaşlar burada bu yeşille görünen yer ses çıkış yerleri. Bunları hoparlöre bağlayacağım.
Premiumbeat.com.
Gördüğünüz gibi.
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
Onu tweeter'e onu amfiye bağladık. Amfi cihazına bağladık. Diğer ucunu da hoparlöre bağlayacağım. Arkadaşlar onu da bağlayalım. Onu bağlamak için de arkadaşlar şurada yeri var. Gördüğünüz gibi.
Böyle bağlıyoruz.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Bunu da bağlamış olduk. Arkadaşlar bir de bu amfimiz 12 voltta çalıştığı için burada bir adaptör var bende. Bunun 12 volt adaptör ama ölçü aletiyle voltmetre ile ölçtüğüm zaman 17 voltu gösteriyor. Yani o kadar güçlü bir adaptör değil ama 12 voltluk bir adaptör zaten gördüğünüz gibi. Burada odaklarsam onu, bu yeterli oluyor gördüğünüz gibi. Burada yazıyor. Ama ben ölçü aletiyle ölçtüğümde 17 volt gösteriyordu. Şimdi bunu elektrik devresine bağlıyoruz. Jack'ını, adaptörü bağladım. Şimdi bunu elektriğe bağlayalım.
Premiumbeat.com.
Adaptörü prize soktum.
Elektriği verelim.
Premiumbeat.com.
Gördüğünüz gibi sesi geldi.
Premiumbeat.com.
Şimdi buradan bir müzik çalalım.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Şimdi şu amfinin
Premiumbeat.com.
düğmesine basalım. Elektrik gelsin. Amfi açıldı. Arkadaşlar şimdi bir müzik bulalım.
Premiumbeat.com.
Şuradan şu çalsın. Şu Bluetooth'u açalım. Arkadaşlar şu an
Premiumbeat.com.
açık. Buradan sesini açalım. Arkadaşlar duyuyorsunuz sesi.
Premiumbeat.com.
Buradan ses açma, kapama, Buradan ses açma kapama işlemi de yapabiliyoruz. Power tuşu, ses kısma, ses arttırma, sonraki şarkı, önceki şarkı ve play başlatma diye düğmeleri var. Burada AUX girişi de var. Arkadaşlar böyle bu güzel bir ses sistemi yaptık kendimize. İsterseniz buradan sesini açalım, kısalım. Arkadaşlar videomuz bu kadar. İnşallah yaptığımız çalışmayı beğenmişsinizdir. Toparlayacak olursak gördüğünüz gibi buradan adaptörün kablosu geliyor. Girişe giriyor. Elektriği veriyoruz. Çalıştırıyoruz. Ses kısma, arttırma, sonraki şarkı, önceki şarkı, play düğmesi. Zaten hoparlörün bağlantılarını da yaptık. Buradan hoparlöre gidiyor. İki hoparlör orada birleşiyor. Buradan gidiyor. İki hoparlör orada birleşiyor. Burada artı ve eksi zaten iki çıkışı var. 50 wattlık. Artı ve eksi buraya giriyor. Buradan da Bluetooth'tan müziğe bağlanıyoruz. Cihaz müziğe bağlandı mı sesi veriyor. Çok temiz ses çıkıyor. Bu cihazla birlikte televizyona da bağlanabiliyoruz. Tablete de bağlanabiliyoruz. Bilgisayara da bağlanabiliyoruz.
Premiumbeat.com.
Videonun aşağısında bu cihazın linkini de bırakacağım. Nereden alabilirsiniz diye. Zaten ismini yazdığınız zaman bulabilirsiniz kolayca. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı, beğenide bulunmayı, yorumlarda bulunmayı, like atmayı unutmayınız. Sizin beğeni atmanız, bana abone olmanız birçok videoya imza atmama neden olacak. Gününüzün iyi geçmesini temenni ediyorum. Şimdilik ayrılıyorum. Hoşça kalın.